Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz yıldız modeli bilekliği yapacağız. Bunu da üç renk kullanıyoruz. Birisi ana renk olarak burada lacivert kullanacağım. Yıldızların dışını turuncu, içinde sarı renkte yapacağım arkadaşlar. Başlangıçta şuradan başlıyorum. Önce kulp kısmını tamamlayıp daha sonra devamında yıldızlara başlayacağım. Sırada üç tane boncuğumuz var. üç tane lacivert boncuğu aldıktan sonra bunu misinemin sonuna kadar götürüp ilk üçgenimi oluşturmak için bir tane lacivert boncuk alıyorum. Ve ikinci boncuktan geçerek alttaki boncuğun yanına bir boncuk oturtuyorum. Daha sonra üstteki boncuğu buraya bağlayarak yerleştiriyorum arkadaşlar. Boncukları birinden aşağı ineceğim. Buraya ortaya bir boncuk koyuyorum. Sonra dönerek yukarıdaki boncuktan, buradaki iki boncuktan birden geçip yukarıdaki boncuktan çıkıyorum. Buraya sekizinci bir boncuk atacağım. Az önce atmış olduğum boncuğun içinden geçip burada ortayı boş bırakmak için bu boncuğun üstüne ve sonra öteki boncuğun üstüne birer tane boncuk yerleştireceğim arkadaşlar. Sonra ikisinden de birden girip iki boncuğu birbirine bağladım. Böylece ortası boş bir halka yaptık arkadaşlar. Şimdi burada birkaç kere içinden geçip dolaşarak burayı sağlam almak istiyorum. Daha sonra da başladığımız yere dönüp ilk başladığım yerden devam edeceğim arkadaşlar.
Başladığımız yere geldik arkadaşlar. Buradan aşağı inerek ortadaki on iki nolu boncuğu atacağım. Daha sonra da dönerek on üç ve on dört nolu boncukları yerine alıyorum. Yandaki boncuktan buraya çıkıp tekrar aynı boncuğun içinden aşağı inerek yine ortadaki boncuğu atacağım. Şimdi sırada on altı ve on yedi nolu boncuklarımız var. Yine yandaki boncuklardan çıkıp bu boncuğun içinden aşağı iniyorum. Buraya orta boncuğu attım. Şu boncuğu attık. Şimdi buradan dönüp önce bu boncuğu atacağım. Bu da turuncu renk boncuk. Yukarıdaki turuncu boncuğu da atıp aşağıdaki boncuğun içine geliyorum. Bu kez burada şu iki boncuğu atmak için tuğla tekniğini kullanıyorum. İki boncuk alıp yanındaki ipin içinden geçeceğim. Buraya iki boncuk oturttum. Bu boncuktan bu yana çıkıp yandaki boncuktan aşağı iniyorum. Buraya ortadaki boncuğumu atarak yine üstteki turuncu boncuğumuza geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde şu iki boncuğu atarak devam ediyorum. Yine tuğla tekniği kullanıp yandaki ipin içinden geçerek buraya bu iki boncuğu aldım.
Şimdi diğer sıraya başlıyorum. Bu sırada ilk olarak sarı boncuğumuz var. Arkasından diğer sırayla devam ediyorum. Bunların yanındaki turuncu boncuk, ortada sarı ve üstte turuncu boncuğu atarak bu sırayı tamamlamış oldum. Şimdi yine yandaki boncuklardan yukarı çıkacağım. Bu boncuktan aşağı inip sarının yanındaki diğer sarı boncuğu atıyorum. Tekrar sarı. Şimdi atacağım boncuk. Bu sıranın ortadaki sarı boncuğu. Bu sıra sarı olarak devam ediyor. Yine üstte sarı boncuğumuz var. Tekrar yandaki boncuklardan yukarı çıkıp diğer boncukları atmak için bir aşağı alıyorum. Sarı, sarı. Şimdi şu ortadaki sarının içindeyiz. Buraya iki tane turuncu boncuğu tuğla tekniği olarak atıyorum arkadaşlar. Burada bir tane daha tuğla tekniği atacak boncuk var. İster şimdi atarız, ister daha sonra. Daha sonra atalım. Hem de burası daha sağlam olsun.
Sıradaki boncuğumuz turuncu boncuk. Arkasından sarıyla devam ediyorum. Ve sarıdan çıkarak tuğla tekniğiyle iki boncuk daha atıyorum. Sıradaki boncuk turuncu boncuk. Bunu atıp yukarı dönüyorum. Yıldızın en üstteki boncuğunu atmak istiyorum. Yine buraya tuğla tekniğiyle tek bir boncuk atacağız arkadaşlar. Yandaki ipin içinden geçip bu boncuğun içinden yukarı çıkıyorum ve yandan aşağı iniyorum arkadaşlar. Burada iki boncuktan birden inip buradaki sıraya devam edeceğim. Sırada sarı boncuklarımız var. Tekrar iki boncuktan buradan çıkıp yıldızın en alttaki boncuğunu atacağız. Yine bir boncuk alıp tuğla tekniğiyle bu boncuğu da buraya atıyorum. Şimdi şu turuncu boncuğun yanına gidip devam etmem gerekiyor. Buradan bu yana dönüyorum. Turuncu boncuklarla devam ediyoruz arkadaşlar. Burada iki boncuktan birden geçerek bu boncuğu yerine aldım. Tekrar aynı boncuğun içine girip devam etmem gerekiyor. Bu boncuktan aşağı inerek sıradaki diğer turuncu boncukları yerinden alıyorum. Yıldızım için burada birer turuncu boncuk kaldı. Ortadaki boncuğumuz lacivert.
Bu boncuğu da yerine aldıktan sonra artık ortadaki üçlü sıra yapmaya devam edeceğim. Önce yukarı çıkıp bu lacivert boncuğun yanına yukarıdan aşağı doğru iniş yapmak gerekiyor. Lacivert boncuğu yerine aldım. Şimdi yandan dolaşıp ortadaki boncuğu atarak devam edeceğim. Artık burada üç boncukla devam ediyorum. Şimdi bu ortadaki şu kısmı tamamlamış olduk. Ortadaki lacivert boncuğu attıktan sonra yıldıza geçiyorum arkadaşlar. Tekrar buraya turuncu boncukları alarak yıldızın ilk boncuklarını yerine alıyorum. Bundan sonra ilk yıldızı yaptığımız gibi buraya bir yıldız daha yapacağız. Bir kemer daha yapıp bir yıldız daha oturttuktan sonra bitiş aşamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Bunun üstüne bir boncuk oturtarak devam ediyorum. Karşıdaki boncuğun da üzerine bir lacivert boncuk yerleştireceğim.
Şimdi bu boncuktan da karşıya geçip şurada bir boşluk oluşturdum. Bunun içinden birkaç kere dönüp bir yerde düğüm atıp misineyi keseceğim arkadaşlar. Böylece bilekliğimiz bitmiş olacak. Bilekliğimizi tamamladık. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.